Tunceli'de simental cinsi bir tonu geçen Paşa ismi verilen boğa Kurban Bayramı öncesinde yirmi bin T L'ye satışa çıkarıldı. Bayrama sayılı günler kala satışa çıkarılan Paşa'nın iki yaşında bu kiloya geldiğini ve doğal besinlerle beslendiği aktarıldı. Paşa isminde büyükbaş boğasının olduğunu belirten hayvan sahibi Murat Yetkin, Kurban Bayramı için alıcılara hazırlık yaptık. Paşa'yı doğal besliyoruz dedi.
Büyükbaş boğamız var. Kurban Bayramı için e, alıcılara hazırlık yaptık. Paşayı doğal besliyoruz. Bir ton yüz, bir ton iki yüz civarında canlı ağırlığı gelir. E, genelde figotu arpa ezmesiyle besliyoruz. Fenli yemden fazla yaklaşmıyoruz fenli yeme. Hayvanımıza herhangi bir ilaç, herhangi bir iğne vurmamışız. Yani etin, et, hayvanın eti tam bir orijinal eti. Lezzetlidir.
Hayvanın etine garanti veren Yetkin, baharın özellikle yeşilin çayırını aldırıyoruz. Hayvanı üç dört aydır da besiye çekmişim ifadelerini kullandı.
Etimden de garanti veriyorum etine. Alıcılara da buradan duyurulur. yirmi bin lira civarında bir ücreti var. Ee, yani doğal besliyoruz. Evet abi. Gerçek bir et lezzeti tatmak isteyene tavsiye ederim yani. Vallahi ben şu ana kadar görmedim. Umarım inşallah bizim gibi yetiştiriciler olur, çıkar. Yani çıkarsa da sevinirim. Yani bunun yayılması, etrafta şey olması. Hayvanımız yirmi altı aylık. iki yaşını yeni doldurdu. Yani bu iki yaşına rağmen biz bu kiloya ulaştırdık çok şükür.